Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Emre. Biz mid'de şey oynuyoruz. Diana oynuyoruz. Emre A D C mid'de oynayacağız işte baba.
Yeni bir ay.
Ne tatava yapıyorsun? Mid'de oynanıyormuş bak. Diğer tarafta Emre'nin kardeşi Evren. Çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Video falan çıkartmaya çalışıyoruz. Bakalım.
Bakalım hayat hayırlısı. Ya.
Aynen.
Kanka geliyorum ben şimdi artık. Bekle beni.
Tamam kanka, bekliyorum. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Yorumlarınıza falan da bakıyorum. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Yani elimizden geldiğince e, şey yapmaya çalışıyoruz. Böyle güzel bir şekilde içerik çıkartmaya falan çalışıyoruz. Yani çok içerik çıktı ama beğenmediğim için hiçbirini e, şey yapmadım. Atmadım. Bakalım neler olacak şimdilik. E, bu oyundayız. Buralardayız. Bakalım. Karşıda Jax falan var. Irelia var. Bizi harbi çok zorlayacak. Gerçekten zorlayacak yani. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Geldim kanka.
Hoş geldin canım.
Hoş bulmuşam, hoş bulmuşam. <clears throat> Evet.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Ay doğacak ve gece sonsuza dek
Minyonlar harekete geçti.
geceye kucak aç.
Şöyle arkadaşlar seriden almaya çalışalım minyonlarımızı. Kaçırmadan.
Aynen.
Artık geri dönemem.
Hadi vuralım bir iki sekiz yüze falan indirelim.
Başka seçeneğim kalmadı.
Oo, bayağı indirdik ha.
Gerçekleri göremiyorlar.
Olmaz. Canın acımadı mı senin?
Siktir piç kuru.
Bana inanmıyorlar.
Kesin benim benim amına. Kendi canını da
İrelia var karşımızda arkadaşlar. Çok büyük bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Alamadım. Biraz minyoncuk kaçırdık.
Ay ışığıyla. Artık yalan yok.
Ee, tamam. Çok iyi yaptık orayı.
Helal. Helal.
Çiçek gibi açtık orayı. Güzel oldu.
Güneşin ışığına
Helal ki.
artık beni dışlamayın. Ayın da zamanı gelecek.
Ben W fullleyeceğim arkadaşlar. W fullleyeceğim.
W.
Hı.
Q, E.
Bunu yapmam lazım.
Kaçtım oradan sıçrayla. Şimdi buraya bırakıp base atmamız lazım. İleriye düşürmek lazım.
Kanka Diana'nın Diana'nın garip bir komboları var. Böyle skill'lere girerken adamlara.
Evet.
Ondan sonra ben Q, Q atıyorum.
Bana inanmıyorlar.
Age tutuyor ya mesela.
Hı hı.
Ondan sonra E basıp W ulti yapıyorum. Doğru, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum yalnız.
Kanka bir sürü kombosu var ya.
Amına koydum, atlayamadım ya. Atlayamadım. Aynen kanka.
Ayın da zamanı.
Ben E W ulti yapıyorum, sonra Q atıyorum mesela. Garip. Bir sürü var ultisi ya. Şey kombosu.
Bir tane gördüm kanka. W E yapıyor. E, W açıyor. E açıyor.
Seçeneğim.
E atıyor kanka. Ulti asıp ulti, ulti atıp şeye basıyor. Q'ya basıyor kanka. Öyle bir şey görmüştüm.
Oo, ulti açtı adam beş level oldu ya. <clears throat> Yok ultisi var mı zaten de beni beklemiş. Sıkıntı yok arkadaşlar, biz çözeriz orayı. Çok da üstüne gittim adamın. Ultiyi zaten bilerek aç, yani şey yapmadım orada.
Gözlerimde perde yok.
Yüksek şekilde bekletmedim. Sorun yok, biz hemen onu halledeceğiz. O sadece gelsin.
Bunu yapmam lazım.
W atacaktım, Q'ya verdim bak.
Artık geri dönemem. Güneş battı.
Güneşin ışığına aldan. Artık beni dışlamayın.
Tamam. Güzel oldu bu. Güzel oldu bu.
Geceye kucak aç.
Bir elli iki lazım. Bir de Veigar'da çok önemli.
Hmm.
Galiba.
Artık yalan yok.
Ben hemen base atalım arkadaşlar. üç bin dört yüz yani güzel altı yüz gold fark attık. Şimdi buradan eğer bir kill daha alamazsak diğer lane'lere rotasyon atacağız. Şunları alalım arkadaşlar.
Ay ışığıyla.
Ee, Evren yardımcı oluyor bize de.
Gerçekleri göremiyorum.
İyi vurdum ha. Bu da bana iyi vuruyor.
Güneşin ışığına aldan.
Üf. Tamam, güzel oldu.
Ejder'e gidiyorum. Şunlar var ya bu ikisinde bir alsak toplamasak.
Tamam, güzel oldu. Bana biri gelebilir. Karşı takımın
Başka seçeneğim kalmadı.
Ejder'e şey bıraktım.
jungle'ı aha geldi.
Ward var Ejder'e.
İşte bunun gelmesi kötü oldu. Bitirmeyecektik arkadaşlar. Yanlış yaptık. Son lane'i itirmeyecektik. Zaten fark attık yani. Kendimizi koruyup yapmamız lazımdı. Evren çekti onu. Burada adam. Adam burada.
Ay ışığıyla.
Sıkıntı yok.
Çok kaçıyorlar ya. Anasını satayım. Vallahi var ya her şeye kaçıyorlar.
Kaçarlar kanka.
Artık beni dışlamayın. Karanlık çöküyor. Gözlerimde perde.
Çık Evren çık. Ne yapıyor? Aklımızı alacak adam.
Alırsınız, alırsınız onu be abi. Ana Veigar geldi lan.
Gördün mü?
Vay şerefsiz.
İşte bundan dedim. Çık diye de. Kanka Rengar gelecek adam. Çok itirdik adamı. Adam bir de beş sıfır olmuş Allah.
Atlayıp atlayıp duruyor işte.
Nasıl beş sıfır oldu bu adam ya? Nasıl beş sıfır oldu bu adam ya?
Ayın da zamanı.
Bak kule de kalmadı. Allah'ım ben işte bu oyunu nefret ediyorum bu oyundan artık ya. Harbi nefret ediyorum artık bu oyundan ya.
Gerçekleri göremiyorlar. Bana inanmıyorlar.
Ya.
Cana bak ya.
Geliyorum.
Geceye kucak.
Geliyorum da.
Yürü be.
Yürüyeceğim de.
Artık yalan.
Yürüyün aslanlarım benim. Size helal olsun vallahi var ya.
Yürüyeceğim de.
İyisiniz be pireler.
Bana asi dediler. Sonları ölüm oldu.
All the way up. All the way up.
Orada adamı yanlışlıkla doşladık.
Ay ışığıyla.
Orada adamı doşladık orada yanlışlıkla.
Bunu yapmam lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Allah'ım telefon kapanacak şimdi. Geliyorum.
Ayın da zamanı gelecek. Artık yalan yok.
Mid'e gel.
Karanlık çöküyor.
Buna gel.
Of be, anasını sattım ha.
Geceye kucak.
Ay bakalım cana bak. <laughs> Ya.
Olacak kanka birazdan o.
Bir şey atlayacak büyük ihtimal birazdan.
Gelsin.
Bana inanma.
Yürü bas abi ona. Ben çıktım abi.
Gel buna gel. Ha!
Ben çıktım. Aa yürü yürü.
Ultiden. Elim kaydı ultiden. Burası çok kötü oldu ha.
Tam toplamalık oldu işte Rengar için.
Harbi çok kötü oldu. Bekle. Benim de öyle oldu.
Ayın da zamanı gelecek.
Rengar'a
Ben, ben, ben hiç girmeyeyim buraya baba. Ben... Burası harbi çok kötü oldu. Girecektim oraya da güvenemedim. Üç kişiler. O cana bu Malkoçoğlu değiliz biz arkadaşlar. Ben geleyim şuraya. Paşa.
Gözlerimde
Oğlum nereye geleyim ki?
bunu yapmam lazım.
Nesine geleyim ki? Tamam. Evren oradan ayrılma ya. Aynen aynen. Ayrılma oradan.
geliyorum geliyorum oraya.
Oradan ayrılma. Oraya almamız lazım. At. Tamam.
Başka seçeneğim kalmadı.
Tamam. Ben base atacağım, itemim çıktı.
Soraka çok Rengar ya.
Geliyor. Geliyor. Hala geliyor. Tamam. Bunu da aldım.
Gerçekleri göremiyorlar.
Ultim yok.
Bana asi dediler. Top
Rengar bak çok uçuyorsun. Uçuracağım senin onu.
Vur. Vur.
Hulusi.
Tamam, bende kaldı.
Durdurulamıyor. Bir rakibi katletti.
Tamam.
Takımından biri katletti.
O bende kaldı. En azından o parçaladık orada ya.
Buraya kadar.
İyi oldu bu. Soraka'nın ben bana bir kere daha cam bastığını görmedim ama hadi bakalım. Ama bastı da ben mi görmedim? Gözlerimiz mi görmüyor arkadaşlar?
Basmıştır kanka.
Bilmiyorum ama.
Basmıştır da Rengar atlayınca hiçbir şey fark etmiyor.
Aynen.
<laughs>
güneşin ışığına aldan.
<coughs>
Yürü yürü Cansu yürü. Bak piç kurusu ama orman dönüyor baba baba. Şu Aga'nın ormanlarını bırakmayalım. Ne varsa temizleyelim.
Şimdi buradan gideceğim ama burada kesin biri pusuyordur bak.
Geceye kucak aç.
Aha, ne oluyor?
Güneş
Çık, ben, ben girmem baba oraya.
ayın zamanı.
Tamam, burayı topladım ben.
Oh.
Rakip dörtte.
Ben buradan kaçarım baba.
Rakip aman vermiyor.
Penta.
Penta atma.
Abi nasıl öldünüz orada? Rakibe penta verdik.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Katliam.
Allah.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Baron gitti.
Artık geri dönemem.
Şimdi defans yapacağız bu adamlara karşı. Pantheon orman mı? Solo mu?
Ay ışığıyla. Başka Geceye var.
Oo, oo yavaş vur. Pantheon'un amına koyayım ultiye bak ya. Öldü ki sen de öldün gerizekalı. Öyle girilir mi o adama? Allah'ım. Akıl ihsan et ya. Pantheon harbi akıl ihsan et ya. Böyle bir aptal bir nick koyan bir insandan beyin beklemezsin ama yani.
Evren sana göre oğlum bu.
Evren biraz orada durursa evreni eskitmeye başlayacaklar orada. Aldı.
Geceye kucak aç.
Nick'ine sokayım senin Pantheon. Harbi Allah.
Güneşin ışığına aldanma.
Nerede bu agalar be?
Agalar ejder hazırlanıyor.
İnanmıyorlar.
Şey yapacaklar büyük ihtimal.
Agalar ejder hazırlanıyor. Benim burayı tutmam lazım. Aa, itiriyor aga. Paso. Her paso itiriyor adam. Yani şuradan abi bence hiç girmeyin oraya.
Gözlerimde perde yok.
Görmüyoruz adamları. Bekliyor bir yere ama nereye beklediği belli değil. Bak geliyor Jax Max geliyor. Uf, tek yedi. Rengar da gelsin. Bir dakika Re
Rengar beni kesiyor zaten sadece başka bir şey yaptığı yok ki ama.
Rengar Rengar beni de keser şu anda.
Bana asi dediler.
Bir dakika.
Sonları ölüm olur.
Tamam devam abi bir şey yapın. Yarın oradan.
Tamam yarayacağız kanka da.
Minyonlar geliyor arkamızdan galiba. Ya minyonlar burasını vuruyor lan. Şeye aşağısını.
Ay ışığıyla.
Ha, mit varmış mit. Tamam yapmışlar bence de.
Artık yalan yok.
Ben bir base atacağım. Seraphine bilmiyorum orayı tutabilirim ama.
Sanmıyorum kanka ya, çok kırılgan.
Ulti multi bir şey atarsa her şey değişebilir.
Ha, güzel, güzel alırsın onu.
Çıkın abi bence oradan.
Artık geri dönemem.
Bence oradan çıkın. Oo, bir dakika. Yapmayın. Burada ölürseniz ben kimle fight atacağım? Kimle?
Güneşin ışığına
Oo, oo.
Vay, really delicious.
Baya kötü olacak bu. Hem o çukur adam tekler hepimizi.
Hı.
Babacım.
Bunu yapmam lazım.
Babacım niye orada öldünüz?
Ayın da zamanı.
Abi Rengar atlıyor yani. Ne yapayım?
Yok yok sa- sana söylemedim zaten. Evrenler gitti orada, adamlar canlandı. Evren içeride yani. Kovalama abicim bu kadar kili, bırak.
Beni dışlamayın.
Al şimdi Baron'u amına koyayım. Şimdi ne yapacağız al.
Geceye kucak aç.
Evet. Tamam aldın on dört kill aldın eyvallah. Hani Pantheon da kovalıyor. Herkes kovalıyor ama bırakın abi yani. Gitti şimdi oyun yani. Aldığın kill de bir işe yaramıyor. İrelia bize tek atacak. İyi seyret.
Gözlerimde doldu.
Gel buna da gel.
Karanlık çöküyor.
Buna da gel. Buna da gel. Of. Emo toplarsan bir sen toplarsın. Tamam. Vur ona bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Şimdi bizim biraz geri kalmamız lazım. Aşağı gel Emre.
Geliyorum kanka.
Aşağıda bari biraz kas bir şey yap.
Bitirelim abi orasını.
Aynen aynen. Ya ona gerek yok. yirmi saniye doğarız zaten. yirmi saniye doğarız yani ona.
Yani midden devam edebilirim aslında ama.
Tamam çıkın Emre, adamlar doğdu.
Tamam kanka şurası ittiriyorum.
Şey geçiyorum ben.
Çıkıyorum.
Anlıyorlar.
Bence hiç riske atmayalım. Direkt Elder'a geçelim. Ya adamlar bence girdi şu an Elder'a. Evet.
Geliyorum oraya doğru.
Bekle.
Rengar var ya. Rengar tek, tek,
Burada adamlar burada burada adamlar ya. Girdi adamlar buraya.
Rengar teklemese iyidir ama.
Rengar tekleyecek kanka.
Güneşin
Ben ultileyeceğim işte. Ayarlamamız lazım. Ben ulti atacağım. Evrende ulti atacak üstüne. Ama gelmesi lazım birinin. Başlayalım baba artık yani. Yapacak bir şey yok.
başka seçeneğim kalmadı.
Bekle. Rengar'ı ultileyeceğim ben direkt. Direkt Rengar'ı fokuslamamız lazım.
Tamam.
Gözlerimde doldu.
Direkt bana atlıyor Jax falan ya hiç. Adamın hiç affı yok.
Evren sana gelemiyorum oğlum ben ya.
Çık Evren çık. Tekleyecek adam bizi.
Ananı. Aklım gitti amına koyayım.
Ee, bağladı da Jax ikiniz de alır orada.
Hani şey var ya kanka.
Aa, ejder olmasaydı var ya parçalayacaktı adamı.
Adam parçalar abi. Ejder olmuş çok zordu zaten.
Evet.
Gerçekleri göremiyorlar.
İşte şimdi bu boku yediğimizin anlamı.
Ay ışığı.
Geçmiş olsun.
Evet.
<coughs>
Eyvah, baron da var. Baron da var. Adamlar burada. Burada adamlar.
Batmalı.
Soraka ne yapıyorsun ki orada?
Ayın da zamanı gelecek.
Görmüyor beni. Beni görmüyor.
Rengar, Rengar'a geliyorlar.
Şuradan bir tur atacağım. Bir dakika kanka.
Rengar'ı ezersin Kardo. Direkt Rengar'a.
Artık yalan yok.
Helal lan. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Yapabileceğim buydu. En fazla buydu yani. O adam görmedi beni.
Ana usta.
Bitirin artık bu oyunu. Çok şey yaptık yani. Bunu. Heh, tamam. Arkadaşlar. Rakibin önünü arkasını bir ettik. Rakibin önünü arkasını bir ettik.
Harbi efsane.
Diana ile baron çalmamışlığımız vardı bir tek. Onu da yaptık. Seri tamamlandı. Arkadaşlar şimdiden hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bayağı iyi şeyler yapmışız ya.